Değerli arkadaşlar, Akademik Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum. Bugün onuncu sınıf müfredatımıza ait üçüncü ünitemizle ilgili ölçme değerlendirme sorularını tamamlayacağız. İlk sorumuza geçelim. Olgusal olanın değil, düşünce nesnelerinin bilimine formel bilimler denir. Bunların ortaya koyduğu ürünler doğada gösterilemez, insan zihninde bulunur. Yöntem olarak da tüm, tümden gelimi kullanır. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi formel bilimlerden biridir? Değerli arkadaşlar, soru köküne tekrar dönelim. E, formel bilimler olarak nitelendirdiği alan, e, yaşam alanını nerede buluyor? İnsan zihninde buluyor. Doğa ve doğadaki ürünlerle ilgilenmiyor. Örneğin pi sayısı, örneğin iki sayısı, örneğin e, karekök e, kavramları, bunlar e, doğada olan kavramlar değildir. İnsan zihninde e, vardırlar. E, bu yüzden de e, zihin formumuzda var olduğu için e, bu kavramlarla ilgilenen bilimlere formel bilimler diyoruz. Bu bilimlerde ayrıca e, tümden gelim, yani genelden özele dediğimiz yöntem uygulanır. Olgusal olmadıkları için de bu bilimlerde doğa bilimlerindeki gibi deney de yapamayız. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı A şıkkı olmalıdır. Çünkü matematik bir formel bilimdir. Ee, yaşam alanı bizim zihin formumuzdur. Geometri de öyledir. Geometri de formel bilimlerdir. Ancak diğer şıklara baktığımızda özellikle antropoloji, jeoloji, coğrafya, bunlar deneysel olan doğa bilimlerine yakın bilimlerdir. Bunlar formel bilim değillerdir. Diğer sorumuzu inceliyoruz. Mantıkçı pozitivistlere göre bir önermenin bilimsel olmasının ön koşulu bilim ve gözlem yoluyla sınanabilmesidir. Bu parçaya göre aşağıdaki önermelerden hangisi bilimsel bir önerme niteliği taşır diyor sorumuz. Değerli arkadaşlar, mantıkçı pozitivizm özellikle pozitivist anlayışa ve empirist anlayışa yakındı. Hatta e, empirizmin ve pozitivizmin yirminci yüzyıldaki yenilenmiş halidir de diyebiliriz. Peki e, pozitivizm neydi, empirizm neydi? Empiristler doğru bilginin kaynağının deneyle, duyularla elde edildiğini savunmuşlardı.
E, aynı zamanda pozitivistler de e, yani olgucular da doğru bilginin deneylenen alanla, e, olgusal alanla sınırlı olduğunu ifade etmişlerdi. Dolayısıyla mantıkçı pozitivistler de bu olguculuğu, bu deneyciliği bir nevi devam ettiriyorlar. Dolayısıyla e, öldükten sonra bir hayatın olup olmamasını mantıkçı pozitivistlere göre biz deneyle kanıtlayamayız. Köpeklerin rüya görmesini, aynı zamanda tek gözlü devlerin semizotu ile beslenip beslenmediği de bilimsel anlamda deneyle, gözlemle sınanamaz değerli arkadaşlar. Yine ruhun acıyı hissedip hissetmediği mantıkçı pozitivistlere göre e, bilimsel ve gözlemsel alanın e, dışındaki bir alandır. Ancak B şıkkına bakalım. Tel iletken bir maddedir. Telin iletken bir madde olup olmadığını biz basit bir deneyle ortaya koyabiliriz, doğruluğunu veya yanlışlığını. Dolayısıyla tel iletken bir maddedir. Mantıkçı pozitivistlere göre e, gözlem ve bilimle saptanabilir, sınanabilir bir cümledir, bir önermedir. Dolayısıyla B şıkkı sorumuzun yanıtı olmalıdır. Diğer sorumuzu inceliyoruz. Bir eylemin ahlaki olmasından söz edilebilmesi için onun iyi ve kötü arasında yapılan bir tercih sonucunda gerçekleşmesi gerekir. Eğer ortada bir tercih yoksa davranışın ahlakiliğinden de söz edilemez. Bu parçaya göre bir eylemin ahlaki olarak nitelendirilmesinin koşulu nedir diyor soru kökümüz. A şıkkında olgusal olması, B şıkkında kişiye fayda sağlaması, C şıkkında kişiye haz vermesi, D şıkkında evrensel olması, son şıkkımızda da özgür iradeyle gerçekleştirilmesi verilmiştir. Değerli arkadaşlar, <clears throat> soru kökümüze dönecek olursak, bir tercih sonucunda gerçekleşmesi ahlakiliğin ölçütü olarak belirlenmiş. Eğer ortada bir tercih yoksa davranışın da ahlakiliğinden söz edilemeyeceği belirtilmiş. Dolayısıyla bu cümleler bizi Edirne şıkkına götürmelidir. Yani özgür iradeyle gerçekleştirilmesi bir eylemin ahlaki olarak nitelendirilmesinin koşuludur bu soruya göre.
Evet, sonraki sorumuzu inceliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi din felsefesinin cevap aradığı sorulardan biri değildir? Değerli arkadaşlar, din felsefesi ile ilahiyatı, din bilimi yani teolojiyi karıştırıyoruz. Ee, teoloji, din bilim, ilahiyat belli bir dini güçlendirmek, o dinin kurallarını açıklamak için hareket ederken, din felsefecileri ise tüm dinlere tarafsız, eşit mesafede bulunurlar. Tüm dinlerin, inançların ortaya koydukları verileri eleştirel bir gözle, sorgulayıcı bir gözle ne yaparlar? Analiz ederler, incelerler. Bu çerçevede soru kökümüz dinin değil, din felsefesinin cevap aradığı soruları tespit etmeye çalışıyor. Aşağıdakilerden hangisi din felsefesinin cevap aradığı sorulardan biri değildir diyor. Buna dikkat ediniz. A şıkkına baktığımızda dinlerin ortak noktası var mıdır? Bu din felsefesinin alanına girer. C şıkkına baktığımızda iman ve inancın farkı. Bunu da inceleyebilirler din felsefecileri. İnanmanın bir ihtiyaç olup olmadığı D şıkkımızı inceliyoruz. Bunu da din felsefesinin sorularını içine alabiliriz. Yine son şıkkımızda Tanrı'nın varlığı bilinebilir mi yargısı din felsefesinin cevap aradığı sorulardan biridir. Ancak B şıkkına bakalım. Sabah namazı kaç rekattır? Bu din felsefesinden ziyade e, dinlerden birinin, örneğin bizim dinimizin, İslam dininin e, bir sorusudur. Din felsefesinin sorusu değildir. Dolayısıyla sorumuzun da yanıtı e, B şıkkı olmalıdır. Evet, diğer sorumuzu inceliyoruz. Ahlak olmayan yerde kanun bir şey yapamaz sözü ahlakın hangi alanla ilişkisini göstermektedir? Ahlak, değerli arkadaşlar, ahlak felsefesi ya da etik olarak nitelendirilebilir. Ee, özellikle e, kanun derken e, örneğin yasa, yani meşruiyet, yasallık e, veya egemenlik, iktidar, yönetim, kanun kavramların hepsi, efendime söyleyeyim, siyaset felsefesinin, siyasetin kavramlarıdır. Dolayısıyla <clears throat> bu soru kökümüz Ahlakla e, siyaset felsefesi arasında bir ilişki e, kurmuş. Ahlak olmayan yerde kanun bir şey yapamaz sözüyle e, ahlakın e, siyasetle ilişkisi ortaya konmakta. Sorumuzun da yanıtı bu çerçevede E şıkkı olmaktadır. Evet, diğer sorumuz değerli arkadaşlar. Bilimin yapısını, doğasını, bilimsel kuramlarla gerçeklik arasındaki ilişkiyi, bilimde yöntem problemini inceleyen felsefe dalı aşağıdakilerden hangisidir diyor sorumuz. A şıkkında epistemoloji, bilgi felsefesi, B şıkkında varlık felsefesi, bir diğer adıyla ontoloji, C şıkkımızda bilim felsefesi, D şıkkında bilimsel felsefe, E şıkkında da ahlak felsefesi yani etik paylaşımı. Arkadaşlar yine karıştırılan e, iki kavram var. E, bilgi felsefesi ile bilim felsefesini karıştırıyorsunuz. Bilgi felsefesi yani epistemoloji genel olarak bilgiyi inceliyor. Yani sanatsal bilgi olsun, felsefi bilgi olsun, bilimsel bilgi olsun, dinsel bilgi olsun. Biz bilgi felsefesinde bu alanları ayırmadan genel olarak bilgiyi, bilginin kaynağını ve sınırlarını incelemiştik. Bilim felsefesi ise bu sorumuzda olduğu gibi bilimlerin yapısını, doğasını, bilimsel yöntemleri inceliyor. Dolayısıyla soru kökünde bakınız vurgu hep bilime yönelik. Dolayısıyla sorumuzun da yanıtı Ceyhan olmalıdır. Yani bilim felsefesi olmalıdır. Bir diğer sorumuzu inceleyelim. Aşağıdakilerin hangisi evrenin sonlu olup olmadığına yönelik yapılan tartışmalar için söylenemez? A şıkkını inceliyoruz. Evrenin sonunun olması onun bir başlangıcı olduğuna işaret eder diyor. Bu söylenebilir. Büyük patlama teorisi evrenin bir başlangıcı olduğuna yönelik veri sunabilir. Bunu da söyleyebiliriz. Entropi yasası evrende bir düzensizlik olduğunu belirtir. Bu da felsefi bir görüştü. Bunu da daha önceden görmüştük. Bunu da söyleyebiliriz. Evrenin sonlu olup olmadığı hakkında uzlaşım sağlanamamıştır. Bunu da söyleyebiliriz. B şıkkını inceliyoruz tekrar. Evrenin öncesiz ve sonrasız olduğu kesindir diyor. Bunun kesinliğini söyleyemeyiz. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı çerçevede Bursa oluyor.
İnanç nedir? Evrende nasıl bir düzen vardır? Tanrı'nın varlığına yönelik görüşler nelerdir? İbadetler nasıl yapılır? Tanrı ve evren arasında nasıl bir ilişki vardır? Yukarıdakilerden hangileri din felsefesinin yanıt aradığı sorulardandır? Değerli arkadaşlar, özellikle Tanrı'nın varlığına yönelik görüşler nelerdir? Din felsefesinin sorularına girer. Yine inanç nedir sorusu bu alana girmekte. Tanrı ve evren arasında nasıl bir ilişki olduğu konusu da din felsefesinin yanıt aradığı sorular arasındadır. Bu çerçevede sorumuzun yanıtının B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerin hangisi teolojiyi din felsefesinden ayıran özelliklerden biridir diyor sorumuz. A şıkkımızda evreni konu alır. Diğer şıkkımızda insanın evrendeki yerini açıklamaya çalışır. C şıkkımızda dinin ortaya koyduğu bilgileri açıklar. D şıkkımızda açıklamalarda aklı kullanır. E şıkkımızda Tanrı'nın varlığına yönelik deliller sunar diyor. Teoloji yani ilahiyatı yani din bilimi din felsefesinden ayıran özellik C şıkkında verilmiş. Dinin ortaya koyduğu bilgileri açıklar. Diğer sorumuz değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisi siyaset felsefesinin cevap aradığı sorulardan biri değildir diyor. Devlet gerekli midir? Siyaset felsefesi yani politikanın sorduğu sorulardan biri. İdeal bir devlet düzeni olabilir mi? Yine siyaset felsefesinin sorularına giriyor. Devletin ortaya çıkışı nasıldır? Devlet nasıl ortaya çıkmıştır? Yine filozofların çok farklı görüşler ürettikleri bir siyaset felsefesi sorunsalıdır.
Demokrasilerde sivil toplumun önemi. Sivil toplum kavramı yine sivil, pardon, e, siyaset felsefesinin önemli bir kavramıdır. Ancak bakınız Türkiye'de yurttaşların yükümlülükleri nelerdir? Türkiye Cumhuriyeti e, kanunlarıyla, anayasasıyla ilgili bir konudur. Siyaset felsefesiyle ilgili değildir direkt olarak. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı Edirne olmalıdır değerli arkadaşlar. Evet, diğer bir sorumuzu inceleyelim. Güzel hem estetiğin hem sanat felsefesinin konusudur. Ancak sanat felsefesinin ele aldığı güzellik konusu estetiğe göre daha sınırlıdır. O sadece insan tarafından oluşturulan güzellikle ilgilenir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi sanat felsefesinin konusu değildir diyor. Değerli arkadaşlar, estetikle sanat felsefesi aynı anlamda kullanılsa da aralarında fark var. Ee, sanat felsefesi insanoğlunun meydana getirdiği eserleri inceliyor. Bu eserlerdeki güzelliği inceliyor. Estetik ise daha geniş bir kapsama sahip. Hem insanın meydana getirdiği eserleri hem de doğadaki güzelliği inceliyor. Ve soru kökümüze tekrar dönüyoruz. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi sanat felsefesinin konusuna girmez, konusu değildir? Baktığımızda sorumuza e, güneşin batışı. Evet, güneşin batışı doğadaki bir güzelliktir. Dolayısıyla estetiğin konusuna girer, sanat felsefesinin konusuna girmez. Zamanı resmeden bir tablo, insana ait bir tablo, sanat felsefesinin konusu. Güneş ışınlarının yansıyarak renklendirdiği bir örümcek ağı fotoğrafı. Fotoğrafı bir insanoğlu çekti. Sanat felsefesine girmekte. Tutsaklığı anlatan bir film. Film, filmi bir insanoğlu çekti. Sanat felsefesinin konusu. Dinlendirici bir müzik. Müziği kim besteledi? Bir insanoğlu besteledi. Yine sanat felsefesinin konusu oluyor. Diğer sorumuzu inceliyoruz. Gerçek sanatçı binlerce kişinin yapamadığını yapar. Çünkü binlerce insanın yaptığına sanat demeyiz. Görüşüyle vurgulanan ana düşünce aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir?
A şıkkını inceliyoruz. Güzelliğin ölçütü. B şıkkımızda sanat eserinin özgünlüğü. C şıkkında güzelliğin göreceliği. D şıkkımızda sanat eserinin fayda amacı gütmemesi. E şıkkında da sanatın önemi üzerinde durulmuş. Arkadaşlar, soru kökünü incelediğimizde binlerce kişinin yapamadığını yapan, e, çünkü binlerce insanın yaptığına sanat demeyiz derken burada bir farklılık, burada bir biriciklik, özgünlük özelliği verilmiş. Dolayısıyla burada sanat eserinin özgünlüğü yani B şıkkı söz konusu. Evet, diğer sorumuzu inceliyoruz. Aşağıdakilerin hangisi sanat eserinin özellikleri arasında yer almaz? Evet, sanat eserleri bir sanatçı tarafından, insanoğlu tarafından meydana getirildi. A şıkkını söyleyebiliriz. Belli bir biçime sahiptir. Bu söyleyebiliriz. Sanat eserleri evrenseldir. Herhangi bir kültüre, herhangi bir millete ait değildir. Farklı farklı milletlerin sanatsal eserlerini farklı farklı milletler beğenebilirler. Tabii ki orijinaldir, özgündür. Ekonomik bir amacı olursa sanattan çok zanaata yaklaşır, endüstriye yaklaşır. Dolayısıyla E şıkkını cevap olarak belirleyebiliriz. Evet. En iyi yönetim adalete dayanandır. Sanatsal güzellik de estetiğin konusudur. Bilimsel bilgiler genel geçerdir. Bilgi kişiden kişiye değişir. Güzellik görecelidir. Yukarıda hangi felsefe dalına ait bilgi yer almamaktadır? Değerli arkadaşlar, en iyi yönetim adalete dayanır derken yönetim siyaset felsefesiyle ilişkilidir. C'nin cevap olamayacağını söyleyebiliriz. Sanatsal güzellikte estetiğin konusudur derken sanat felsefesine vurgu var. Bilimsel bilgiler genel geçerdir. Burada bilim felsefesine bir atıf var. Bilgi kişiden kişiye değişir. Epistemolojinin bilgi felsefesinin konusudur. Güzellik görecelidir. Güzellik yine sanat felsefesinin sorusudur. Alanına aittir. Ancak e, sorumuza baktığımızda din felsefesiyle ilgili herhangi bir bilgi mevcut değildir. Bu çerçevede sorumuzun da yanıtı Denizli olmalıdır değerli arkadaşlar. Diğer sorumuza geçiyoruz. Bilim topluluğunun belli bir dönemde olguları açıklamada kullandığı genel çerçeveler, kavramsal modeller hangi kavramla ifade edilir? Bu genel çerçevelere belli bir dönemde belli bir bilim topluluğunun e, olguları açıklamada kullandığı kavramsal modellere paradigma diyoruz. Sorumuzun da yanıtı bu çerçevede B oluyor. Bilim insanının bir sonuca ulaşmak veya bir önermeyi doğrulamak için izlediği planlı yol, metot bütünü aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir diyor sorumuz. Evet, sonuca ulaşmak, İzlenen planlı yol, metot tabii ki ne olur arkadaşlar? A şıkkı olur, bilimsel yöntem olur. Evet, son sorumuza geldik değerli arkadaşlar. Klasik görüş olarak ifade edilen bu yaklaşıma göre bilimi anlamak için bilim adına ortaya konmuş ürünleri incelemek gerek. Bilim olgusal olarak kanıtlanır, anlamlı, objektif konuları ele almalıdır. Yukarıda ifade edilmeye çalışılan görüş hangisidir diyor. Evet, baktığımızda klasik görüş olarak ifade edilen yaklaşım, bilim adına ortaya konmuş ürünler, klasik görüşe ürün olarak bilim yaklaşımı diyoruz. Bu çerçevede sorumuzun yanıtı da B şıkkı olmalıdır değerli arkadaşlar. Klasik görüş, bilimin olgusal olarak kanıtlanır, anlamlı ve objektif olduğunu savunmaktadır. Bunu da bilelim. Değerli arkadaşlar, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.